Tamam. Ee, başladığın zaman başlayacağım. Önder başlıklarımızdan bir tanesi de önder ve kahraman aramak. Diyoruz ki ey insanlar, kendinize yardım edin. Bir kurtarıcı, bir önder, bir kahraman beklemeyin. O kurtarıcı, o kahraman sizsiniz. Her ne kadar Türkiye'de bu işler böyle yürümese de, yani bir lider sultası, lider hakimiyeti daha böyle tercih edilen bir şey olsa da, siyasi partilerin düzeni de, derneklerin düzeni de bu şekilde yürüse de biz bunu arzu etmiyoruz. Bunu birçok açıdan tehlikeli buluyoruz. Çünkü e, bir liderin emirlerinin bir toplumda tartışılmadan uygulanması büyük bir e, tehlike arz ediyor. E, yani o lider ele geçirilebiliyor, o lider e, hakim olunabiliyor e, ya da hataya sapmış olabiliyor. E, bunu değiştirecek birisi de olmadığı için e, bu böyle yanlışlar devam edip gidiyor. Benim tecrübeme göre tartışmasız emir, emir, emir komuta zincirinin olduğu topluluklar yozlaşabiliyor da. Yani iyi, her şeye hakim olmuş bir lider varsa ya da kral varsa e, çok güzel her şey. Ama ya kral kötüyse? E, yani bir e, topluluk e, genellikle böyle hırslı insanlar tarafından daha kolay ele geçirilebiliyor. Çünkü bunlar menfaatleri için hareket ettikleri için acımasız oluyorlar, daha hırslı oluyorlar. İyi niyetli, fedakar, vefakar insanlardan daha azimli olabiliyorlar. Ee, kötülüğün de kendine göre bir gücü var. İşte bu yüzden biz şunu arzu ettik. Liderlerin e, bir topluluğu yönetmesinden kaynaklanan menfaatlerini ellerinden almak istedik. Bu toplulukta siyaset yok. Yani bir siyasi partiye üye olabilirsiniz, e, bir siyasi partide yer alabilirsiniz. Bu sizin en temel hakkınız. Hatta güzel bir aktivite, sosyal aktivite bu. Ama topluluk içerisinde siyasi kimliğinizi ön plana çıkartamazsınız. Ee, bir dini inancınız olabilir ama topluluk içinde dini inancınızı ön plana çıkartıp insanlara dikte edemezsiniz. Ee, ve e, topluluğu kendi siyasi ya da ekonomik çıkarlarınız için kullanamazsınız. Yani bundan kastımız da şu değil aslında. Yani herkes çıkarını gözetmek ister ve bu da aslında insanların çıkarlarını gözetmek için var. Yani e, ben sana yardım edeyim, sen bana yardım et, sen benden alışveriş yap, ben senden alışveriş yapayım. E, işte tek başımıza yapamayacağımız bir şeyi bir araya gelip yapalım. Amacımız bu. Ama birisi kalkıp da e, topluluk kendi arkasındaymış gibi göstererek kendi siyasi e, bunu figürü için bunu kullanmaması lazım. Ya da e, tamamen birilerinden, işte topluluktaki birilerinden topluluğun verdiği güveni kullanarak borç para toparlayıp ondan sonra kalkıp gidememesi lazım. Böyle bir sistem istemiyoruz.
Eee, evet, yardımlaşma önemli ama, eee, hatta bununla alakalı yiyecek bankası, işte birlikte iş yapmak gibi bazı, eee, tüketici kooperatifi gibi bazı, eee, şeylerimiz de var, faaliyetlerimiz de var ama sömürü, kimsenin kimseyi sömürmesine de müsaade etmek istemiyoruz. O yüzden, eee, bir şey çok önemli. Liderlik sultasından, eee, insanların kurtulması önemli. Tabii bunu yaparken bizim doğal liderlere bir itirazımız yok. Eee, bunlar bir işi çe- çekip çeviren, insanların işlerine yardım eden insanlar ve hayırsever insanlar. Eee, insanlar ister istemez bu, bu insanları seviyor, bunları takip ediyor. Bunlar samimi gayretleri sebebiyle de doğal olarak mıknatıs gibi insanları çekiyorlar. Eee, ve, eee, biz istiyoruz ki bu doğal liderler ortaya çıksın ve birileri siyasette olduğu gibi bunları paçasından çekip de, eee, engel olmasın. Bunlara mani olmasın. Eee, işte bizim istediğimiz şeyler aslında bu doğal liderler. Yani eğer biz bu şi- tip lider sultasına mani olmazsak, eee, s- eee, sahte önderler piyasayı kaplar, daha ileri noktalara gitmek için işi şova dökerler, eee, ve iyi niyetli doğal liderlerin önünü keserler. Biz, eee, istiyoruz ki iyi niyetli, başkasına gerçekten yardım edebilme aşkı içindeki insanları bulalım. Bunları kendilerine ve çevre, bunlar kendilerine ve çevrelerini geliştirsinler. Birbirlerine güvenen insanlardan oluşan topluluklar kurulsun ve bunlar insanlığa faydalı bir şeyler üretsin istiyoruz. Eee, bütün amacımız bu. Yoksa birilerini parlatmak, birilerini sivriltmek amacımız değil. Eee, ben de mesela topluluğun lideri değilim. Topluluğun sadece fikir babasıyım, kurucusuyum. Bir fikri ortaya attım. İnsanlar, eee, bir şey işler yap- yaparken, bazı hizmetler yaparken bana danışmak zorunda değiller. Eee, kendi kararlarını kendileri verecekler. Ha, danışırlarsa yardım ederim. Eee, ya da kurucular kurulu arkadaşlarımız da ya bu yardımı yaparlar. Eee, ama, eee, direkt yönetmek istemiyoruz. Neden? Çünkü bizde yerinden yönetim esas. Eee, insanların, eee, bir, bir kendi ha- ihtiyaçlarını, kendi, eee, sıkıntılarını daha iyi görebileceklerini düşünüyoruz. Yani uzaktan, tepeden bunların görülemeyeceğini düşünüyoruz. Eee, o yüzden, eee, insanlar kendi kendini idare etmeli. Biz ne yapıyoruz peki? Biz, eee, tabii fikir vermekle beraber danışan insanlara, eee, şunu da sağlıyoruz. Topluluğun kötüye kullanılmasına mani olmak istiyoruz. Eee, birileri bu topluluğu kötüye kullanmak isterse, Onu lider sultası altında ya da çıkarları için kullanmak isterse buna mani olmak için varız. Bir güven ortamı çünkü oluşturmak istiyoruz. Bu güven ortamını baltalayacak insanlara mani olmak istiyoruz. Ee, bizim yaptığımız bir şey bu. Yani bu fikri alabilirsin, bizim verdiğimiz fikirleri kullanabilirsin. Kendi topluluğunu da kurabilirsin. Ama bizim ismimizi kullanmak istiyorsan, bizim verdiğimiz güveni almak istiyorsan eğer, e, bizim e, yapma dediklerimizi yapmayacaksın. Bunlar da üç dört şeyden ibaret. Siyaset, siyasi amaçla kullanmak, e, şahsi çıkar amaçla kullanmak, e, şahsi menfaatleri için kullanmak ki buna ego da dahil. Yani şahsi egolarını tatbik, tatmin etmek amacıyla topluluğu kullanmak da buna dahil. Bu tip bir şeye izin vermeyiz. Eğer böyle bir yanlışı görürsek önce ikaz ederiz, ondan sonra disipline sevk ederiz ve topluluktan ayırırız. Ee, ve yani istediğimiz şey e, insanların birbirine sarılması, güvenmesi ve doğal liderlerin çıkıp onlara yardım etmesi. Bu şekilde.